Hatice şu uzaktan bir kedi gördü bakın. Şimdi Hatice kedinin yanına gidiyor. Bakalım Hatice kediyi kaçıracak mı ya da sevebilecek mi? Hadi yavaş yavaş git ama kedi kaçabilir, tamam mı? Hadi git git.
Hadi lütfen.
Evet, yavaş yavaş git ama. Yavaş yavaş pisi pisi de. Gel.
Hadi.
Gel gel gel. Pisi pisi gel gel.
Hadi
Evet gel. Yavaş yavaş pis, yavaş yavaş gel, kaçmasın. Pisi pisi. Pisi pisi. Nasılsın sen? Çok mu üşüdün? Hadi yavaş yavaş sev. Bu taraftan gel. Bu taraftan gel. Yavaş yavaş kaçırma. Evet kaçırmadı bakın. Hatice kediyi kaçırmadı. Sevebildi. Ay sen çok tatlısın sanki. Ay, ay, niye sinirlendin? Biz seni seviyorduk ama ne oldu sana böyle? Aa, bu kedi çok üzgün görünüyor bak. Ay. Hadi gidelim mi? Korkuttu bizi değil mi?
Hadi hadi mimliye.
Ne yapalım?
Hadi gel mimliye.
Gel yemeğini ya. Bak suyun varmış orada. Evet su varmış. Ne oldu sana? Sen niye kızdın böyle?
Hadi gel hadi büyüsün.
Ay hayır. Bu çok aç galiba. Karnı acıkmış. Bak poşette bakıyor. Ama poşette sen yiyecek bir şey yok ama. Poşette Hatice'nin sürpriz yumurtaları var. Verelim mi sürpriz yumurtayı?
Evet bir tanesi.
Vermek istiyor musun sürpriz yumurtayı kediye?
Ama da gösteriyor.
Ne, ne yapıyor?
Gidiyor onu İsiz bir
Tamam ver bakalım sürpriz yumurtayı.
Aa, burada.
Oynayacak mı?
Ee,
Heh. O beyaz olan vardı ya küçük. Onu çıkar bakayım.
hadi hadi
Ama uzaktan koy, uzaktan uzaktan.
ona.
<laughs> Onu yanına koy, yanına yanına. Yani, ah, oynayacak mısın sürpriz yumurta?
Hadi.
Bak bu, bu var bizim poşetin içinde. Bak başka yok.
Yok
<laughs> Bunu da oynamak istemiyor. Alayım ben yavaş yavaş alayım, kızmasın sonra. <laughs> Aldım. <laughs> Poşete koyalım. O zaman bak bizim ne var biliyor musun başka? Başka bizde böyle deniz kızı var. Oynayacak mısın bunu?
Bak hadi.
Göster bakayım deniz kızını. O çıkmıyor. Öyle göster. Öyle tut. Öyle tut bakayım. Ama uzaktan uzaktan kızım. Dur sen elini çek, elini çek.
Ne oyna?
Tamam. Aa, bunu da oynamıyor. Ne oldu sana? Sen niye oynamıyorsun? Alalım.
Bunu oyna.
Ama sen biraz uzaktan kızım. Aa bak kalktı. Geç bu tarafa geç, bu tarafa geç. <laughs> Bu biraz sinirli biliyor musun?
Hadi de mama niye?
Biraz korkuttu bu kedi beni.
Hadi de.
Ne oldu sana kedicik?
Hadi de mama niye?
Hadi gidelim, biz rahatsız etmeyelim.
Hadi de mama niye?
Bay bay yap. Bak rahatsız etmeyelim, sonra sinirlenmesin bize.
Mama niye?
Mamanı, mamasını yemeyecekmiş kızım.
Hadi. Yiyelim.
Gel biz markete giden marketten mama alalım ona, kediye. Alalım mı marketten?
Hadi bize bir şey bak.